Araç üreticilerinin önerisi doğrultusunda araç içinden çıkan akü en uygun aküdür. Normal araçlara starter aküler, yoğun kullanıma sahip ticari araçlara ağır hizmet ve taksi aküleri, otobüs, tır gibi yüksek enerji ihtiyacı olan ticari araçlara süper ağır hizmet aküleri ve start-stop özellikli araçlara start-stop aküleri kullanılmalıdır. Akü seçerken hazırlanmış olan akü seçim kataloglarından da yararlanılabilir. AGM aküler sıcaklık koşullarına duyarlı olduğu için motor içi gibi yüksek sıcaklık altında olan yerlerde kullanılmamalıdır. Önerimiz araç üzerinden AGM tip akü çıkıyorsa AGM akü kullanılmalıdır. Onun yerine sulu tip akü kullanılmamalıdır. EFB akülerimiz ise start-stop sistemine sahip araçlarda ve EFB akü çıkan araçlarda kullanılmalıdır. Bu akü yerine normal bir sulu akü kullanılması uygun değildir. Ayrıca EFB akülerimiz sulu akü yapısında olduğu için normal sulu aküler yerine daha uzun ömürlü ve dayanıklı bir akü olarak start-stop özelliği olmayan araçlarda da kullanılabilir.